Merhabalar, ben Doktor Süheyl Poçan, radyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Sizlere meme kanseri ve mamografi hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Meme kanseri, kanser türleri arasında kadınlarda en sık görülen kanserlerden biridir. Mamografi ile hem tarama hem de tanıya yönelik incelemeler yapabilmek mümkün. Mamografi aslında meme kanseri için incelenecek bölgenin röntgeninin çekilmesi işlemidir. Bu maksatla cihazın dedektörüne incelenecek bölgeye yerleştirildikten sonra uygun pozisyon verilir ve mümkün olduğunca düşük doz X ışını ile görüntü elde edilir. Elde edilen görüntü bilgisayar ortamına aktarılır ve radyoloji uzmanı tarafından değerlendirmesinin yapılması istenir. Kadınların en önemli endişe sebebi işlemin ağrı olduğu yönünde. Klasik mamografi cihazlarında incelenecek bölge dedektöre yerleştirildikten sonra sıkıştırma işlemi tekniker tarafından yapılmakta. Hastanın duyduğu ağrı tam da bu esnada oluşmaktadır. Günümüzde modern radyoloji cihazlarında, mamografi cihazlarında bu kompresyon işlemi hasta tarafından da yapılabilmektedir. Hastanın eline verilen kumanda ile dokunun sıkıştırılması istenir. Hasta ağrı eşiğine göre sıkıştırma işlemini yapar ve ardından grafiler elde edilir. Hastanın yaptığı sıkıştırma işleminin teknikerin yaptığı sıkıştırma işlemine göre daha az ağırlığı olduğu tespit edilmiştir. Hasta kendi yaptığı işleme daha tolerans göstermektedir. Bu ise işlemin modern mamografi cihazlarında hasta kontrolü sıkıştırma olanağı hastalara daha konforlu inceleme elde etme imkanı sunmaktadır. Hastalar tetkiki daha iyi tolere etmekteler ve daha kaliteli görüntülemeler sağlanmaktadır. Aynı zamanda hastaların daha sonraki mamografi incelemelerine daha istekli olarak geldiklerini tespit etmiş bulunmaktayız. Mamografi, meme kanserinin hem tarama hem de teşhis amacıyla kullanıldığından kadınlarımıza yılda en az bir defa mamografi ile kontrollerini yaptırmalarını tavsiye etmekteyim. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim.